İki tane iki kız, iki kız iki erkekle karşılaştım. Yine apartmanımın önünde. Bunlar da böyle birbirlerine absürt, küfürlü kelimeler söylüyorlardı. Ondan sonra onlara da bir selam verdim. Sonra dedim ki çocuklar birkaç dakika bir, bir şey söyleyebilir miyim size? Dedim beni yanlış anlamayın. Belki dedim yine görüntüm sizi e, şey yapabilir, tedirgin edebilir ya da e, işte bu Hacı abi bize nasihat verecek gibi anlayabilirsiniz, düşünebilirsiniz. Dedim bir iki dakika sabrederseniz bir şey söylemek istiyorum. Buyurun abi dediler. Dedim, bakın ben eskiden böyle böyleydim. Şöyle şöyleydim. Yani on yedi, on sekiz, on dokuz yaşlarında şöyle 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 bir hayatım vardı. Yani yani onların anlayabileceğimi göstereceğim birkaç tane örnek gösterdim. Daha sonra dedim siz şimdi bu aranızdaki yaptığınız konuşmalardan memnun musunuz? Seviyeyi yaklaştırınca biraz da kalpler yumuşayınca onları tenkit etmeden muhabbet ettim, güven aşıladım bu anlattığım şeylerden, yani usullerden. Sonra ki şu aranızdaki diyalogdan memnun musunuz? Biraz önce sen ona şunu dedin. Gerçekten o dediğini yapacak mısın ona? İki kız iki erkek bunlar ama ağızlarında düzgün çok kötü kelimeler var. Ondan sonra bir şey demedi. Çünkü söylerken söylediğinin farkında değil. Yani şimdi ben söyleyemediğim şeyler işte. Yani onu fiiliyatta yap. Yani düşünemiyorsun bile yani nasıl olabilir diye. Kendisi de düşünemiyor. Düşünmediği için de söylüyor. Ağza alışmış. Dedim bu söylediklerinizi yaparken, söylerken hiç rahatsız olmadınız mı? Olmuyor musunuz? Yani utanma duygusunu hissedebiliyor musunuz? Bir sessizlik oldu. Çocuk mesela bir erkek erkeğin eline sigara verdi. Şöyle alttan attı. Ondan sonra mesela bir şey sormak istiyorum dedim. Hiç ee, böyle eğlenmekten artık vakti bile unuttuğunuz, çok çok eğlendiğiniz bir akşam yaşadınız mı? Kız dedi ki evet yaşadık abi dedi, yaşadım dedi. Mesela gece geç saate kadar arkadaşlarımla artık yani eğlenceden böyle kendinden geçtiğin, çok eğlendiğin, çok mutlu olduğun bir akşam yaşadım, yaşadık. Peki dedim eve döndüğünde evet kesin mahlukatın yani yaratılmışların yaratılma sebebi budur. Allah beni bunun için yaratmıştır. Kalbim itminandı doğdu, mutmain oldu dediğin oldu mu dedim mi bu, o, o gece için, o akşam için? Yani bunun için yaratıldığını düşündüm mü?
Hayır dedi. Bir boşluk var mıydı hala dedim. Vardı dedi. Var. Peki dedim ne yapsan mutlu olursun? Ne yapsan işte Allah beni bunun için yaratmıştır dersin dedim. Dedi ki abi dedi ben şu an üniversiteye hazırlanıyorum.
Hı hı.
Eğer üniversiteye düzgün hazırlanır, istediğim bölümü kazanır. Sonra da üniversiteyi bitirip istediğim işe girersem derim ki herhalde Allah beni bunun için yaratmıştır. Yani çalışıyoruz, işimiz gücümüz var.
Evet.
Dedim ki bak yedi yirmi dört eğlenmek, kendinden geçecek kadar eğlenmekten lezzet alamayan, yaratılış amacını bulamayan, sabah sekiz akşam sekiz full mesai çalışmaktan mı lezzet alacak?
Hı hı. Evet.
Nasıl lezzet alacaksın? Dedi ki lezzeti buralarda aradığınız sürece bulamayacaksınız. Hiçbir zaman o boşlukta olmayacak.
Aynen.
Ve yanlış örneklerle de asıl o itminanı alabileceğiniz yeri kaçırmayın dedim. Yani yanlış örnekler yüzünden. Siz doğru örnek olun ilk başta. Sonra yanlış örneklerin de dini temsil etmediğinin farkına varın. Dini bizzat kaynağından, kitabından ve sünnetten ve sahabeden öğrenmeye çalışın. Size gelmiş bu Allah'ın mektubunu okuyun. Ondan sonra biraz daha nasihat ettim. Mesela o konuştuğum bana cevap veren kız, ben eve gider gitmez dedi, okuyacağım bu şekliyle düşünmemiştim dedi. İnşallah yapmıştır. Yani bazen o damarı yakaladığın zaman o kulak memesi kıvamında yardım ediyor Allah. Ulaşmak lazım. Başka çare yok. Biraz önceki abinin dediği gibi döverek olmayacakmış.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Sen okuma yazma bilmeyen birisine gel bunu oku diyemezsin.
Hı hı.
Öğretmen lazım. Öğretilmemiş. Biz herkes her şeyi biliyormuş üzerinden hareket ediyoruz.
Hı hı.
Hayır. Biz zaten düzgün yaşamadığımız bir şeyi nasıl söylediğimiz anda karşı tarafın anlamasını bekleyebiliriz?